Herkese merhaba kardeşlerim. Uzun zaman sonra e, video çekmeye başladım. Minecraft videosu çektim. Minecraft'ın Survivor bölümü değil de normal takılma bölümü, ev yapma bölümü falan çektim. Öyle dinamit patlatma falan. Minecraft Minecraft'ı çektim, koyacağım. E, Minecraft'ı koyduktan sonra YouTube'a bu videomu da koyacağım. Bu, bu sefer G T A beş çekiyorum. E, gördüğünüz gibi. E, her bölüm böyle olacak. FIFA'da FIFA gelecek, G T A beş, Minecraft, G T A Liberty, öyle şeyler gelecek. Hemencecik de zaten geldik. Ee, hemencecik ben şuradan ee, aşağı ineyim. Hatta ben size hiç göstermeden hemencecik adamın üstünü giydireyim. Evet arkadaşlar, e, Franklin'in üstünü giydirdim. Hemencecik de bir tane de yatalım. Aa, adam yatıyor. Gördüğünüz gibi. Ee, hemen yattı. Sabah olması gerekiyor. Hemencecik bastım. Ee, gördüğünüz gibi çok karanlıkta bir video çekiyorum. Karanlıkta video yani. Ee, gördüğünüz gibi ee, diyorum yani işte videolar geliyor böyle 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 dın dın dın. Yağmur yağıyor. Hiç sevmediğim bir havadır. En sevmediğim G T A beşte yağmurlu hava. Yağmurlu havadan gıcık kaparım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Aa, belimi kırdım. Ee, what's up nigga, motherfucker nigga, bitch. Bu adamdan da gıcık kapıyorum hemen. Ee, şuradan arabamıza binelim ıslanmadan. Arabamıza bindik. Aman. Nereye gitsem diye düşündüm ama sizin için bir araba modifiyesi, modifiye yapabilir miyim diye düşündüm. Yapabilirim. O yüzden Franklin'in garajına gideyim bence. Gideyim gideyim. Evet arkadaşlar, Franklin'in garajına gideceğim. Evet arkadaşlar, şimdi garajına gideceğim. Evet, gara, garajına gidiyorum şu anda. Evet arkadaşlar, salak gibi Franklin'in garajına gidiyordum. Sonra öldüm. Şimdi de taksi aramam gerekiyor. Taksi gelecek, öyle bir şeyler olacak şimdi. Anlamıyorum arkadaşlar ya. Tam gidiyordum böyle öldüm birdenbire ya. Bu nasıl bir iş? Evet arkadaşlar, taksi gelene ge gelecek birazdan. Taksi aradım çünkü. Ee, evet taksi de zaten geldi.
Hadi kardeş. Hadi kardeş. Beni yerime götür. Müziği kapat ama. Ha. Evet arkadaşlar. Hemencecik geldim. Hmm. Ee, Franklin'in garajından şu anda araba seçeceğim. Ee, e, şimdi şu anda araba seç seçiyorum kardeşlerim. Evet arkadaşlar, hangi arabayı seçeyim, hangi arabayı seçeyim derken bir tane araba buldum. Bu çok güzel bir araba. Yeni güncellemeyle gelmişti zaten. Ama güncelleme olalı çok gün oldu. Hemencecik bunu bir tane şeye götürmem gerekiyor. Modifiyeciye. O yüzden e, modifiyecide hmm, modifiyeciye gitmem gerekiyor arkadaşlar. E, modifiyeciye gidiyorum şu anda. Modifiyeciye geldik. Los Santos Custom arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi şu an modifiyeciye giriyorum. E, Lampa Tifrureci Sports araba. Hemencecik onu alalım. Armor full bas. Full. Full motorunu geliştir dedi. Fark etmez. İstediği gibi olsun. Evet, plakamız tabii ki de şey siyah. Evet, hemencecik klasiği seçelim. Klasiğten ne olsun? Karbon black mi? Black. Ya karbon black olsun. Diğer kulörde Formula Red olsun. Evet, hemencecik geçelim buralara. Araba insin mi kalsın mı? İnsin ya, insin. İnsin araba. Ana! Çıktım arkadaşlar yanlışlıkla. Hemencecik girmem gerekiyor. Girmem gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bekleyin arkadaşlar, giriyorum hemen. Evet arkadaşlar, arabayı modifiye ettik. Hemen çıkalım. Araba çok hızlı oldu. Turbo falan bastım. Şimdi arabayla güzelce gezeceğiz. Evet, bir bakalım şöyle arabanın etrafına. Dumanı hangi renk? Evet, dumanı kırmızı bir renk. O araba çok güzel olmuş. Hem de hızlı bir araba. Hızlı bir araba olduğunu da söyleyeyim hemencecik. Ee, evet arkadaşlar, hemencecik bir yere gideceğim. Oradan atlayacağım. Aa, ya da sahile gidelim. Bir şeyler yapacağız işte arkadaşlar. Ya sahile ya da o dediğim yere gitmemiz gerekiyor. Haritadan bakalım nereye gitsek, nereye gitsek. Brieflere bakmamıza gerek yok.
Evet, haritada şu anda bize bir görev yok. Yok yok yok. O yüzden maske almaya gidebiliriz. Belki maske ya da yok yok. Yok ya yok. Gitmeyelim. Evet arkadaşlar, hemen şuraya bir gidelim. Soru işaretimiz varmış. Orada soru işaretimizin olduğu yere gidiyoruz hemen. Evet arkadaşlar, ya da öyle e, e, düşünmedim ya, bir görev çıktı. O görevi yapayım diye o göreve gideceğim şu anda. Hemen P görevimiz buradan çıktı. P görevini işaretleyelim ve P görevine gidelim. Evet arkadaşlar, geldik gibi. Bayağı bir yol geldim. Çünkü uzak sürdü. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ee, hemen geldik eve. Acaba ne yapacağız diye çok heyecanlıyım. Bu görevi daha önce hiç yapmamıştım. Daha sizinle yapıyorum arkadaşlar. Hiç yapmamıştım. Böyle bir görev. Ana ne oldu lan? Arabanı buraya park et. Tamam. Park ettim. Evet arkadaşlar, bekleyin. Geliyorum. Yolculuğa geldik sanırım. Evet, çok yakın kaldı. Çok az kaldı. Bu arabayı al dedi. Bölümün baştan sizlere izletmek istemedim çünkü canınız sıkılır. Ee, hemen geldik zaten. Ben videoyu durduruyorum o zamanlarda. Hmm. Geldiğimizi söyledi. Evet, buraya geldik. Şu an burada Boys Delivered, yani evimiz var diyor. Burada bir şeyler dedi, anlamadım. Ne evi lan bu? Ana! Girebiliyor muyuz lan? Ne evi lan bu? Lan girebiliyor mu? Dur bakayım. Giremiyor herhalde. Ya giremiyorsak ne iş? Oo. Abi giremiyorsak niye ya? Bu ne lan? Giremiyor. Şimdi var ya, ağzını burnunu kırarım oğlum. Lan niye giremiyor lan evimize? Neyse aman şu bari berbere gideyim. Evet, berbere bir gideyim. Berber berber. Saçımızı kestirelim. Abba vallahi ben saçımı kestirmek istiyorum abba. Saçımı kestireyim. Vallahi başka bir şey istemem abla. Hara. Saçımızı yaptırmak istiyorum ben. Olmaz. Şu. Oo, bu yakıştı bak. Bunu kesin yaptırıyoruz.
Hı. Gelelim saçlara. Tip tip saçlar var bu arada. Şu yıldızlı. Şu yıldızlı aslında güzel olmuştu. Ya, yani şunu alalım ya. Kel olsak olmaz bize, yakışmaz kellik. Evet. Şöyle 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 tamam.
Thanks for stopping by.
Evet arkadaşlar. Saçımızı kestirdik. Ee, birazcık şöyle savaş falan bir şeyler yapalım sizin için. Aa, burada dövme de yaptırabiliyoruz. Ama dövmeyi ne yapak, bize yakışmaz arkadaş dövme.
Take a full hour.
Biz Türk'üz. Ama ne yapalım, yaparız.
You know, you're not much of a bleeder.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir tane adam zaten dövme yaptırmış. Oyunda yaptırdığımız için. Evet, saçma sapan bir tipimiz var. Ee, sana dövme yapabilirim dostum dedi.
Here for a tramp stamp?
Oha! Ha tamam.
Some award-winning art there.
Arkama yapma. Şuraya yap. Yok. Öne yapma. Ya da yok ya, ben önden istemiyorum. Arkadan, arkadan, arkadan. Şu güzel ama bak. Bunu beğendim. Ya da bunu yapsam. Evet arkadaşlar. Bunu yapsam dedim. Ya da olmaz ya. Yok arkadaşlar ya.
Your body is a canvas. Pick some art. I'm using this money for drugs.
Şunu yaptıralım.
I've done all these a hundred times. I'm good at it.
Şunu yaptıralım.
I need the cash.
Ya da bu kolumuza yaptırmayalım.
Be good. That's a good one.
İkinci bir şey yaptırmam.
I specialize in neck tattoos. Real classic.
Ayağımıza yok. Yakışmaz bize ayak.
That's a cool one. I do gang stuff too if you need it. Later.
Bu kadar mıydı? Evet arkadaşlar, bu kadarmış. Zaten bu kadar dövme yaptırıyor. Şöyle de iki de saldırayım dedim de saldırayım dedim. Yok arkadaş, olmuyor ya, saldırılmıyor. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitireyim. Minecraft videosu çekmiştim. O videoyu kesinlikle yükleyeceğim. Ee, bu videoyu da burada bitireyim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. G T A beş videosu gelecek. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.